Dini ibretlik hikaye. H Z Fatıma iştahsız olmuştu. H Z Ali H Z Fatıma'nın hane-i şeriflerine teşrif edip, "Ya Fatıma, dünya tatlılarından gönlün ne istiyor?" diye sordu. Hazreti Fatıma, "Ya Ali, nar istiyorum," buyurdu. Hazreti Ali Efendimizin yanında hiç para yoktu. Uzun uzun düşündü. Sonra kalkıp çarşıya gitti. Biraz borç para aldı ve onunla bir nar satı aldı. Eve giderken yol kenarına bırakılmış bir ihtiyar hasta gördü. Hazreti Ali Efendimiz o ihtiyara yaklaşıp, "Gönlün ne istiyor?" diye sual buyurdu. O da, "Ya Ali, beş gündür buraya atılmış duruyorum. İnsanlar geçip giderler. Kimse bana iltifat etmez. Benim canım nar istiyor," dedi. Hazreti Ali Efendimiz düşündü. Eğer bu elimdeki narı bu ihtiyara verirsem, Fatıma narsız kalacak. Eğer buna vermezsem Cenabı Hakk'ın ayeti celilesine ve dilenciye gelince onu azarlama, Duha doksan üç. on ve Resulullah Efendimizin, La teradüsil velev kene ale fersin, emirlerine muhalefet etmiş olurum, diye düşündü ve narı ihtiyara verdi. İhtiyar şifa buldu. Hazreti Fatıma validemiz Hazreti Ali Efendimiz Fatıma'dan haya ederek hane-i saadetine geldi. Buyurdular.